Tünaydınn. O benim kızım. Yolumdakine bakın. Aşağıyı seyretmeye bakın. Heh. Ha çık oğlum, ha çık oğlum. Çık oğlum. Bu var ya bu. Sen neredesin? Niye bağırıyorsun kız sabahtan beri? Bir şey oldu zannettim. Kapıyı açtım baktım yani o derece. Ay. Bir şeye bakın Allah'ım ya Rabbim. Kuş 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 kuş. <laughs> Kuş benim oğlum böyle zek bakar, böyle zek bakar buralardan. Sıcacık kedi evi ama bir tane kedi yok. Bir tane kedi yok ya. O kadar çok yakıt gidiyor ki ben kapatacağım yakıtı. Çünkü ben bunların şımarıklığını hiç anlamıyorum. Hep eve girme telaşlarındalar ya da hep böyle saçma sapan yerde uyuma. Karaoğlan şu çuvalın üstünde uyuyor ya. Oğlum içeri sokuyorum. Yok. Çok gidiyor yakıt. Muhtemelen o da çok tüketiyor. Kapatacağım. Gerçekten anlamıyorum. Acil durumlarda açarım. Hasta olur, bebek olur. Gene elimizin altında böyle bir ihtimal olsun ki. Bu arada mama gelmişti. Bir takipçim hayvanlara destek oluyorlarmış. Sokak hayvanlarına. Bana 3 çuval kedi, 3 çuval köpek maması gönderdi. Ama kaç gündür gelmedi. Yağış olduğu için Ramazan gelemiyor köye. Bakıyorum şimdi. Arayacağım ona da. Teslim edildi çünkü. Bırakmamış. Köye gelmemiş demek ki. Bunun da şeyi bozuldu. Bu iniyordu rahat rahat. Şimdi bir problem oldu. Anlamıyorum. Herhalde ıslandı, şişti. Evet, dediğim gibi 45 kilo kedi, 45 kilo köpek maması. Bu aylık mama Alışverişimi sağ olsun üstlendi takipçi. İnanır mısınız hiç ismini, cismini, şu yüz bu yüz diye de demedi. Biz yardım ediyoruz kedi ve köpekler için, hani sokaktaki canlılara. Size mama alalım dediler. Ben de dedim ki hani kotanız neyse temiz mama olsun. Çünkü diğer mama olunca bu sefer yemiyorlar, beni zorluyorlar. Hani limitiniz neyse aldığı kadar onunla alın dedim. O da dedi ki hangi türünü istiyorsunuz hatta. Ben de dedim ki karışık alıyorum ki sıkılmasınlar. Bazen her çeşidinden alıyorum temiz mamanın. Sağ olsun beni çok mutlu etti. 2 gün, 3 gün önce de teslim edildi kargoya ama yağış olduğu için, ormanda çalışma olmadığı için Ramazan gelemiyor. Kargolarımı o getiriyor, Fatma ablanın oğlu. Bugün aslında yağış durdu ama yine mi gelmedi bilmiyorum. Merak ettim, şimdi soracağım kargoları. Evet, bu ayki mamalarımızı bu şekilde halledince ben o yüzden kısırlaştırmayı yaptırmaya karar verdim. Hiç boş durmayayım dedim. Melle ile gümüşü. Orada kullanayım hakkımı. Malum araya sıkıştırmak zorundaydım. Onu o şekilde halletmeye çalışacağım. Evde Mişa da var. Yakalayabilsem Mişa'yı evin içinde hiç yakalayamıyorum. O dereceyi yabani. Evden atmamam için de hiç yanıma gelmiyor. Yakalasam Mişa'yı da gönderirim ama pek ümidim yok. Burada şimdi veterinerler de bilmiyorlar öyle, hani İstanbul'da olsa bırakın biz hallederiz derler. Kediyi bir şekilde hallediyorlar, yakalıyorlar, ediyorlar ama burada sahibi yapacak her şeyi. O yüzden ikisi kolay yakalanabilir. Kedi olduğu için ikisini inşallah sağ salim bugün gelirse bugün göndereceğim. Dediğim gibi buranın ısıtmasını arkadan kapatacağım. Çok yakıt yakıyorum ama hiçbir tanesi gelip kalmıyor burada. Nadiren işte gümüş duman kalıyor burada. Kalsın zaten, dışarıda kaldıklarından daha sıcak burası sonuçta. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadar lüks olamayacağız şu anda. Dediğim gibi acil durum, hasta bir kedimiz olur, bebek bir kedimiz olur. Bu oda bizim çok güzel bir şansımız tabii ki. Birbirlerini dövüyorlar. Ben şimdi şu mama kabını da dolduracağım. Bakın kara olan zor yürüyor. Gidip o çuvalın üstünde uyuyor. Gelip şuralarda sıcacık yerde uyumuyor. Bir tanesi uyuyor, kirletmiş belli. Neyse işte gözümün gördüğü yok inanın. Hani böyle yatayım burada keyif yapayım diyen yok. Gece kalırlar mı görmüyor muyum hiç? Şunu hiç görmüyorum. Şu. Ah spa. Dün ayağını tekrar temizledim. Bağladım. Bu gurgur hiç beni bırakmıyor bu gurgur. Böyle sürekli. Ha. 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 Bak bak bak. <laughs> Ha. Dibimde.
Bir paket yaş mamayı yedi. Özel olarak ona yediriyorum. Hanımefendi karnı doysun bebek diye. Herkes kıyamet kopardı. Kapıyı örttük, yedirdik. Kahvaltı edeceğim. Komşum da bana böyle yemek vermişti. Efendim şey almıştım. Karnabahar. Yoğurt, yumurta, yumurta ve onunla kızartıp yoğurtlayacağım. Onu dedim sabahleyin halledeyim mutfaktan çıkmadan. Belki yiyeceğim kahvaltı olarak. Canım başka bir şey istemiyor. Yani daha doğrusu uğraşmayacağım. Onu yiyeyim de bitsin. Niye buğulu çekiyor sanki renk? Kamerada bir şey olabilir. Telefonun arkası kırık ya. Ne yaparsınız? Şimdi ben bunu <laughs> tek başına çakamayacağım. Şunun ağzını yakmak istiyorum. Tek elle yakamıyorum. Bu da iyi pişsin. Takır tukur olmasın değil mi? Bugün bir melleğe gitme projemiz var ama bakalım. Öyle konuştuk akşam. O yüzden dedim hani gideceğim için yemeğim hazır olsun. Dönüşte zor oluyor. Tekrar sizlere böyle tünaydın diyelim. Şu güzelliklerle. Oy ben onların çiçeklerini severim. Herkese tünaydın.